Selam dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hepinize bizden selamlar, sevgiler, saygılar. Bugün hava güneş. Şöyle dedim çiçekleri şey yapayım, solmamış karın altında. Ama eski canlılığı da yok. Yine rüzgar var. Aa, tellerin hepsi gitmiş.
Ha, gidiyor halen söküyorlar zaten.
Basket sahasının teller tamamen gitmiş.
Ha, kepçe çalışıyor.
Evet, bu tarafı da sökmüşler. Nasıl heyecanlandılar.
Lan! Şuna bak, bidonun üstüne geliyor. Gene sıçmışlar bidonun üstüne.
Ver birini bana, tut. Tut, ver birini bana.
Vermem.
Ver.
Vermiyor yere.
Ben de salmam kuşları, elimi ver. Aha kaçtı, ne diyeceksin sen?
Ben kaçtım değil ki.
E tut dedim ya.
Kaçmasını istedim.
E ben de kapıyı kapatayım, kaçsın hadi. Elinle tut dedim.
Çatır çatır kırılıyor.
Bir de o kadar para verdin, evet. Bir de kaliteli diye de seviniyordum. Salma şunu.
Asıl bu işte. Dur şu kanatlarına bakacağım. Aha baş teli eksikmiş bunun.
Bakayım.
Yarımmış la hayvanın.
Yarım mıymış? Biz öbür şeyine de bak.
Ha?
Öbür kanadı da eksik mi?
Baş teleye kısaymış bu kuşun.
Ondan mı uçmuyormuş?
Ondan şey demiyor hayvan, kendini kaldıramıyor.
Ama bir yüzünü göster. He?
Ondan kuyruğuna baksana.
Onu ağzını yerim ben senin, güzelliğe bak maşallah kızıma benim.
Baş tele kısaymış da ondan şey diyormuş.
Ondan uçamıyormuş demek ki.
Ondan şey.
Zorlanıyormuş.
Hey yavrum benim. Kuş kendini yukarı çekecek böyle uçtuktan sonra. Aşağı şey etmeyecek.
Bak.
Ha şu şeyi de atacağım.
Yiğit amcanız dedi ki takla atmıyorlar, yakın taklalarını görmüyorum ben dedi.
Burada dursana. Şu şeyi de atacağım.
Hangisini? Bunu mu?
Yok onu değil ya.
Evet.
Şu şeyi mavi erkeği.
Onu da bir yakından çekim yapayım.
Kapatsana.
Onu da bir yakın çekim yapayım. Yakala da.
Şuna bir bakacağım. Hastalıktan kurtuldu mu kuş?
Bakayım.
Bak ne diyor? Hastalıktan çıktı. Bak bunu tamamlamış. Arap'ın ilk yavrusu bu hastalıktan çıkan. Dur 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 dur.
Dur yakından çekeyim kafasını.
Dedesinin rengi bu ama.
O no, ben yerim ağzını.
Gözlere bak. Nerede kuşlar?
Gittiler uçuyorlar. Saldı attı, at havaya. At.
Bir kuşları görsün diyor. Şimdiye kadar uçurmadığım hata bu. Bunu şimdiye çoktan
Başteleklerine gelmiş mi onun?
şimdiye çoktan sökmem lazım. Dur korkma o kadar korkma.
Bu hastalıktan bir türlü şey yapamadı.
Dur. Kaç. Bunu sökmedim.
İlk defa uçuyor değil mi o da?
Ha, hastalıktan çıkamadı ki.
Bak aferin oğluma beni.
Babası gibi oynasa var ya bak babası anne babası havada annesi de havada.
E, hayatım daha ilk defa uçuyor hayvancağız ya. Hastalandı şey yaptı diye.
İşte bunu da göndereceğim adımı.
Bir uçuşunu görelim bakalım nasıl olacak.
Söyledim artık. Babası havada annesi de havada. Bir siyah kardeşi kaldı.
Normalde gökyüzü bu kadar mavi değil ama telefonda o kadar güzel görünüyor ki şey masmavi.
Bunlar dişi. Üçlü, dörtlü. Bak hemen geldi dişi. Ne? Abi uçması lazım. Dişisi uçmuyor en azından bu uçuyor.
Yine kepçeler şeyler. Evet dostlar, bizim bura gidecek herhalde. Ne yapacağız bilmiyorum.
Kanatlar hastalıktan da çıktı.
Kafesimiz. Dün arkadaşlar dedi büyükşehir istemez burada kuş dedi. Kuş kafesini dedi.
Bilemem.
Ama kimse bir zararı yok ki ne diye istemesinler ya.
Yok da.
Ağaçlık yerlerde.
Ya şu yavaş. Bu kanadı tamamlanmamış ya.
O yüzden hayvan şey yapamıyor demek.
Bak alttan alttan uçuyor görüyor musun?
E, ilk defa uçuyor bak.
Bak.
Aferin.
O hangisi? Cici baş dişi. Tabii anneyle babayla oğlu beraber uçuyor. uçuyor. Ha şey. Dişisi. Arap'ın dişisi.
Taklasını gördün mü?
Ha işte o dişiyi biliyorum işte Erdoğan'dan aldığım dişi dedim ya.
Ee,
Normalde onu da çıkartmayı istiyorum ya işte. Karda gelenle eşleyim değil Arap'ı.
Ya öndeki de yavrular işte. Şu öndeki yavruları. Bak.
Kanat sesi de buraya geliyor ya o kadar şeyden maşallah.
E, babası sesli zaten. Babasının kanadı sesli. De götlüyor baksana, dönecek aslında, geç kaldı.
E, Hıdır uçmayınca hayvanlar anca yani.
E, iki sefer hastalık geçirdi.
E, anca yani normal.
İki sefer hastalık geçirdi.
Kendini toparlamaları uzun zaman alıyor bak.
O kuşu uçurursa alan. Bak. Kanat sesine baksana.
Kanat sesi çok güzel.
O kuşu uçurursa şey derler. Randıman alırlar. Ama uçurmalar lazım.
E, uçururlar tabii.
Ben uçurmadım. Hastalıktan çıkamadı ki kuş. Beyazın ilk dişisi yavrusuyla eşli işte bu. Bir çift yavrular öldü ya.
Hı.
Bunu uçuracağım ya bunları. Yavru almayacağım diyor. Ekeleşecek.
E, sen acele diyorsun, yavru alıyorsun. Hayvanları uçurmadan daha bilemiyor.
Aynen.
Eğitim uçuşu vermemiz lazım.
Arap sakın hata yapayım deme. Sende hata olmaz.
Bir aile mi şimdi bunların dördü?
Dördü aile. Bir tek cici baş dişi. Aralarında yabancı. Bak.
E zaten top, zaten dört tane hepsi.
Dönüyor. Dönmeye başlamış. Yok.
İki yavru, iki de.
Üçü üçü. Anne baba oğlu. Anne baba oğlu.
Bak aferin.
Bak gördün mü? Bu, o, bu oğlu. Anne bu.
Kanat sesini hakikaten, bunların kanat sesine hayranım, böyle gelince şey diyor ya, ta, ta yukarıdan geliyor ya.
Kuş hastalıktan çıktı. Uçar bu kuş da. Yeter ki hastalanmasın. Bak geldi, yoruldu.
E, herhalde ilk defa uçuyor yine, aferin.
Yoruldu yoruldu baksana. Daha bak ayrıldı.
O ayrı uçmayı istiyor. Tek tek mi uçmak istiyor acaba?
Yok şeysiz, nefessiz. Ondan baksana ayrılıyor, inecek.
Aşağı çekiyor evet.
He, aşağı çekiyor, inecek.
E, yoruldu hayvan, normaldir. Bir yere atmasa.
Yoruldu, nefes yok kuşta ya.
Tam bir yere atmasa bari.
Yok şey etmez. Nefes yok kuşta. Baksana alçaktan uçuyor.
İlk defa uçuyor yine helal olsun. O kadar bak bayağıdır şey,
Böyle bir hafta uçur sürekli. Bak.
bak taklaya dönecek o da.
Diyorum ya, alan eğer uçurursa bu kuşu çok güzel kuş olur.
Gel oğlum bu tarafa gel gel.
Babası gibi olur bu.
Gel yavrum gel.
Ama benim zamanım yok işte uçurmaya. Nerelerde giriyor ağaçların arasına. Açılmış ha bu.
Özgürlüğün tadını çıkartın.
Açılmış. Çatıya mapıya atma. Yakın, sakın yakarım çırağını. Gider ayak çatıya niye atma?
Yok. Geliyorlar.
Bunlarda çatıya atma huyu yok ya kuşlarda. Konacak Bu çatıya mapıya atar.
Ta buradan geliyor kanat sesi. Atmaz atmaz çatıya. <laughs> Üçü de bir sıraya girdiler geliyorlar. Aferin size. Uy kurban olayım ben sizi verenleri. Sizi verene kurban olurum ben.
Kaldır kaldır kaldır.
Şşş. Bu ne, bu ne zaman çıktı?
Şeref.
Taklatıp inme oğlum. Takla atarak inin hadi.
Nefes. Baksana ağzını atıyor ya. Nefes yok.
E Hıdır ilk defa uçunca nefes nasıl olabilir ki? Bak öbürleri nefesli olduğu için uçuyorlar.
İşte nefes olmadığından ama yine iyi bak.
Evet.
on beş dakika dinlendireceksin, yeniden bir daha atacaksın.
Şey yabaniyi gördün mü artık gitmiyor bir yere.
Ya işi de gitti.
Korkudan.
Herhalde korkma. Korkma şeyden değil mi? Bak demirle gidiyor. Bunu günlük üç sefer uçurmak lazım.
Ay şeyler bu parkın tellere gidince bir tuhaf oldu ya. Gözümüz alışmış ya tellere.
Ne acayip oldu lan.
Evet değişik bir şey oldu böyle bir acayip değişik bir şey oldu. Çamlar da etrafını dört, üç tarafını sardı. Bu üçü aynı hizada uçuyor.
Ha, bu yavruyu da şey etmeyelim. Nerede lan?
Aa bu taraftalar. Hepsi bir arada uçuyor zaten ayrılmıyorlar.
Aynen o zaten. Şey,
Ha, bir arada uçuyorlar bunlar.
dört tane olmuş burada.
E, dört tane.
Hangisi? Ha, miski dişi.
Attın ya bir tanesini daha. Hatta iki tane mi attın? İki tanesi kalktıydı.
Yok, miski dişi de uçtu ya.
Bak orada takla atıyor.
O salak kendisi uçtu.
İnecekler herhalde de.
Özgürlük böyle bir şey ya. Ne kadar güzel özgürler.
Sonra o dişi dişiyi de çıkaracağım. Azaltacağım yani köye bu siyah gidecek. Dişiyi Ahmet'e geri vereceğim zaten. Bak Arap orada şey diyor. Arap'ın eşi. Şey
Uçak indi herhalde, gürültüye bak.
Cici baş dişi burada şey diyor.
Cicibaşı da göndereceğim diyorum. Ha.
Normalde o dişilerin üçü de gitmesi lazım. Sefer gider.
İyi. Ben de kendime beyaz kuş alacağım. Bir takım. Bir çift beyaz alacağım.
Tabii bu Arap
Takla atarak in kızım.
Arap'ın eşi oynuyor ya.
Takla. Aferin, bir daha at. Bir daha at anneciğim. Hadi kuzum. Aferin. Bir daha at. Aferin. Bir daha at.
Araba bak nereye iniyor, nereye iniyor.
İn, inerken bir daha at kuzum. Hadi aferin benim güzelim.
Bak orada kuşları gördü oraya iniyor.
Gel. Takla atarak in kuzum, takla at.
Ayaklara bak.
Aferin, bir daha at annem.
Tek tek.
Hadi bir daha at kızım.
Gördün mü?
Nereye indi öbürü?
Arap oraya indi. O üç tanesini oraya indi, bu buraya indi. Bak bu dişide şey var, nefes var. Uçtuğu için hiç ağzını açmanın yok kuşta.
Annelerini dinliyorlar ya. Aferin kızlarıma, oğullarıma benim. Güzel kuşlarım benim.
Arap'ın eşinde ağzını açma yok. Eke kuşlar zaten. Yerim olsa bunların hiçbirisini satmam. Yer olmadığı için göndereceğim.
Ya o plastiği kaldıralım, yer, yeri açılır ki o zaman.
Emine şu bahçede bir ortaya çıksın diye.
Evet, bahçelerin ne olacağı da belli değil. Kafesi belki kaldırtıracaklar, belki bir şey demeyecekler, o da belli değil.
Herhalde kaldırtırsalar ne yapacak ana satayım?
E, o kadar da para verdik Mustafa abi de biz de.
Verdin de bu koca kümesi nereye koyacağım? Yol kıyısına koyamazsın oraya. Duvar dibine.
Evet, yağmurdan su serperler, şey yaparlar.
Yok. Su serpmez de. Yer yok. Yolun kıyısında yani alan yok. Biraz içeride olsa da boş bir alan olsa şu
Ancak şu köşedeki yer var işte.
şu kedi kulübesini koydukları şey var işte. Orası. O da yol kenarı. Orada nasıl bir tutulacak?
A- açık alan.
Yani yer yok. Eğer belediye illaki kaldırtırsa burada.
Kaldırtırmaz sanmıyorum. Ben öyle hissetmiyorum. Kalacak diye hissediyorum ben.
İnşallah kaldırtırmaz yani. Yarın buralar kazılacak zaten.
Ya kazılacağını biliyorum ama e, ben kafesi ellemeyeceklerin
Düzleyecekler. O iyicenin kokunu çıkacak zaten. Onu neyi sökerler.
o oturma şeyi iyi ya orada.
Yok sökerler. Kepçe durdurmaz.
Benim dinlenme yerim.
Şey ya, toprağı kazıyor ya. Onu kaldırırlar.
Çünkü yeniden ek, çim ekilecek buralara.
Onu niye kestiler ki? O bayağı irileştiydi orada.
Yeniden ekilecek ya buralar.
Aa,
Belki şey, hazır çim yapacaklar belki.
hazır çim yapmalarına gerek yoktu. O ana çim zaten kendine yetiyor. Baksana ne güzel. Bu yeşillik gidecek işte. Sade toprak olacak.
He, simsiyah görünüyor.
Evet, o, onu bugün gidip çekek mi orayı nasıl yapmışlar bir bakalım.
Daha yapılmamış.
Ama projeleri gerçekten çok güzel.
Sadece, sadece yürüyüş yolları çekildi.
Çok hoşuma gidiyor. Yani çok düzenli, güzel şey yapıyor ama tabii bu kadar yeşillik kalmıyor. Çimler gidiyor. Beton oluyor çoğu.
Ha, su getireceğim ben ya.
Çoğu beton oluyor.
Kuşlara su getirecektim ya.
Yani böyle aslında doğal kalması çok daha iyiydi bence. Ama
Bak yabani nereye götürüyor kuşu ya.
burayı böylece bıraksalardı keşke. Projeleri güzel yani şeyleri güzel, resimler neye koymuşlar oraya ama yani ben yine de böyle doğal kalmasını daha te- çok tercih ederim.
Duman sen niye onlara takıldın da gidiyor?
Yeşillik şeylik kendi şeyinde. Yani yapay çim ya- yapay çim yapınca zararlı ki. Niye yapay çim? Bir sürü para. Kendisi bak ne güzel çim oldu.
Yapay çim yaparlar ya.
Vallahi eleştireceğin yerde eleştirirsen güzel olduğu şeyi de söylersin. Zaten para yok.
Vur. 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 Vur.
Aferin.
Vur. Vur yavru kuş olacak.
Sekiz tane attı. Takla atarak in kuzum, takla atarak in annem hadi. Niye dinlemedin beni?
Kızıyor o bir kere erkek.
Ha?
Papağanlar korktu.
Anam papağanlar mı geldi? Nereye gittiler onlar?
Papağanlar korktu.
Bu sarı papağan ya. Yeşil değil.
Yeşil yeşil.
Ama kanının altı sarı gibi geldi bana.
Yok yeşil onlar.
Papağandan bile korkuyorlar ya. O da sizin gibi kuş ya.
Ya yeşil, ya yeşilin papağanlar. Onlar çam şeyler yemeye geliyorlar şimdi.
Onlar da sizin gibi kuş. Uçuyor, kanatları var.
Bu akıllı da yumurtaya kovalıyor.
<laughs> Ay bir rahat bırakmıyor geldiği günden beri öyle peşinde.
Yumurtlayana kadar öyle. Yumurtlayınca rahat edecek erkek.
Ama şeyin de pek niyeti yok ya yabaninin.
Onu göndereceğim zaten o erkeği.
Yumurtlamaya pek niyeti yok. Böyle bir haftadır böyle kovalıyor. Çok özlemiş eşini. Beş gün gelmedi ya. Götürüp şirin evlerden, yani taşırın evlerin de daha ilerisinden.
Erkeği göndereceğim.
O, Siyavuş Paşa mı oluyor orası?
Geç uyuyunca
Neresi? O, o taraftan e, atmışlar. Oraları tanımadığı için beş günden önce geldi hayvancağız. Eşi de özlemiş. Geldiğinden beri böyle kovalayıp duruyor onu. Yabani kaçıyor. Yabani kaçıyor. Erkek kovalıyor.
Bu yabani dediğim de yani şey, posta kırması mı? Posta yavrusu yani. Yuvadan düşmüş. Ya annesi posta ya babası posta. Onu da bilmiyorum. Ee, aldık. Büyüttük biz de bu şeyi. O yüzden yabani diyoruz. Yabani değil yani. <laughs> Kendimiz büyüttük. Minnacıktı da. Değil mi kızım? Değil mi aşkım? Değil mi aşkım? Güzel kızım benim. Eşleri uçuyorlar. Uzağa gitmeyin. Dönün gelin buraya.
Ağzı açılıyor uçmaz.
Postanın sayesinde açılacak işte o da.
Ağzı açılıyor.
Ben yavru o dişi gelmeyecek diye çok üzülmüştüm. Ya dedim bir şey denk gelir, gelem ev bulamaz. Karda kışta üşür. Alışık değil çünkü dışarıda yaşamak için. Ama helal olsun, geldi beş gün sonra. Bakalım biraz daha uzaktan atacağım diyor. Daha ileriden atacağım diyor. Çok hafızaları güçlü kuşların. Ama bazısı da tabii bu taklacılar. Bir daha taklattır onu.
Yeter böyle böyle.
Çekemedim ki.
Çekecektin o başı bir yere niye döndürüyorsun?
E her an hangi birini göz, gözetleyeyim? Tam başkasına bakarken öbürü şey yapıyor.
Ha bunu çek.
Takla atarak in.
Onu çek onu onu.
Hangini?
Bunu çek.
Siyah çektim. Düz indi.
Uçar. Uçar diyorum ama uçmaz.
Düz indi. Evet dostlar, bu videomuz da buraya kadar.
Bana uçurmam gerekiyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın dostlar. Görüşürüz.